Efsanevi savaşın başka ıı, bir şeyi. Siz belirleyin. Edit yapın isterseniz, isterseniz yapın. O da ben karar veririm. Güzel. Hadi daha çok uzatmayayım. Her YouTuber'ın yaptığı şey nah çekmek. Türk YouTuber. Yaptığı şeyi yaptım ben de. Hadi bay bay. Şu sahneyi biliyorsunuz zaten, Gojo'nun şey, bilmem ne, ha, bilmem ne. Bu sahne havaya uçuyor sonra bir anda. Elini böyle havaya kaldırıyor ve bu havaya gidiyor. Yeniden aşağı böyle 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 böyle. Bilerek zaman dursun yapıyor. Ama işlemiyor. Sonra Kesinlikle abone olmayı unutmayın ve like atmayı. İkinci round. İkinci edit. İkinci nah. Dur lan, bunun kılıcı hem. Burada ben kaçamaz. Çünkü yer yok.
Neyse. Üçüncü nah. Ay, üçüncü round. Üç.